Türkiye Özel Okullar Derneği yirmi üçüncü Geleneksel Antalya Eğitim Sempozyumuna katılan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin özel okullarla ilgili açıklamalarda bulundu.
Bu bahsedilen ücret skalasında ücret talep ediyor. Şimdi matematik biliyoruz hepimiz. on iki binin içerisinde, on iki bin küsürün içerisinde yirmi iki tane okul üzerinden bir genelleme yapılıyor.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, özel okullarda fahiş fiyat uygulayan, öğretmenlerine hak ettikleri özlük haklarını vermeyen, velilerden kayıt dışı ücret talep eden kurumların sektöre zarar verdiğini belirtti.
Ben tekrar söyleyeyim, siz yapmadığınız sürece bunu biz yapacağız ve bizim yaptırımız, yaptırım gücümüz hem cezai müeyyideleri var ekonomik anlamda, hem kapatmaya kadar varacak cezai ve hiçbirisini yapmaktan da çekinmeyiz. Çünkü burada hukuk devleti ilkesiyle, temel hak ve hürriyetlerle sıkıntılı durumlar ortaya çıkıyor. Bizim görevimiz de bu sıkıntıları ortadan kaldırmak.